King Tayfa düşmanı haklı. Boş boş durma, videomu like'la. Arkadaşlar size şimdi bir şey göstereceğim. Telefon çok kastı. Özür. Yani görüntü nerede lan? Ha. Burada bakın şimdi güç ligine girdiğimde, buraya girdiğimde kırk dokuz, yüzde kırk dokuz. Bu ne lan? Yüzde elliden kırk dokuz. Bu maçı alıyoruz. Kaçakçı penimiz hayırlı uğurlu olsun. Seç abi bir tane ya. Abi şey sinsi tarla seçse yok. Ama ne ya bir, bir dakika daha çok çeken bir yere gitsem. Vagon çılgınlığımı yandık. Neyse ama maça girmemiz yeterli oluyor beyler. Maça girmemiz yeterli oluyor. Tamam, şimdi bu maçı kazanırsak ben bu videoyu kapatacağım. Yükleyeceğim geri. Daha sonra kaçakçı penine başka bir video çekeceğim. Kaçakçı peni aldım. Bu video bitince bir tane daha video gelecek üst üste. Neydi bu? Buraya bakalım. Tamam, ben burada kod verdim. Max bence şey al ya, Byron al. Byron alsın bence ya. Sen Lu al, sen Byron al. Kötü oldu. Seçtim. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her abone olanlara çok teşekkür ederim. Küçük bir kanal olduğumuzdan çok fazla kişi izlemiyor bizi. Ama izleyin beyler. Ve Zengin ve Fakir'i izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video çektik Kaan'la. İzleyin. Çok güzel bir videoydu Kaan'la. Çektiğimiz çok iyi bir video. Minecraft videoları çok gelir mi soruları? Hayır, çok gelmez arkadaşlar. Biz Brawl Stars kanalıyız. Beyler yakında Discord yükleyeceğim. Discord'u yüklemiştim ama ama Kaan'ı kaydetmedim. O yüzden Kaan'ı kaydedip Discord'dan artık konuşacağız onunla. Abi bakon çılgınlığı nedir ya? Ver abi bir tane şey yanlık. Abi trenin nereden çıkacağı da belli olmuyor. O çok sinir bozuyor. Trenin nereden çıkacağı belli değil. Her taraftan çıkıyor Allah. Mesela şu anda yanımdan geçseydi ölmüştüm. Lan ne aldın? Benimkini çaldı, gördünüz mü? Ben de iyi oyuncuyum. Abi bakın gördünüz mü? Arkadaşlar sekiz tane kutu biriktirdim şu anda. Daha da çok biriktirmek için.
Beyler eğer orada biriktirdiğim kutuları açmak istiyor, istiyorsanız videoya like atın ve abone olun. Eğer bunları yaparsanız oradaki kutuların hepsini açacağım beyler. kırka kadar biriktirip hepsini açacağım. Ve karakter çıkarsa beyler videoyu coşturacağım. Hadi görüşürüz. Beyler ya alacağız diyordum da ikinci tur var beyler. İkinci tur olması kötü olmuş ya. Alamayacağım. Gelelim ikinci tura. Var ya arkadaşlar ben ben burada bir yıl yaşıyorum. Bir tane arkadaşım şöyle adı Brawlers diye bir hesabı var arkadaşlar. Daha sonra bak bir yıl, bir yıldır ben bir yıldır hesabına bakmıyordum. bin dokuz yüzlerde hesabı. O kendisi müdahale etmiş. Kaç kaç kupa olmuş biliyor musun müdahale ettiği için? iki bin üç yüz kırk kupa olmuş, müdahale etmiş. Lan adama adama mega kutuyu da ben aldım ha. Adama mega kutu ben çıkarttım Brawl Pass'ten. Arkadaşım daha yirminci kademede, ben daha yetmişi geçtim. Oho. Kutu biriktiriyorum artık. Kutu sayımı şimdi size gösteririm. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Abi geberme. Geberdim. Çok sağ ol. Çok sağ ol geberdiğin için. Abi geber. Gebertin şunu. Beyler ama gebertirsiniz ya isteseniz. Tamam, aksesuar kullanma vakti geldi o zaman. Benden günah gitti, aksesuar kullanacağım artık. Abi bir yavaşlatma basmasan şaşarım be. Oh gitti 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 gitti, Allah seni. Ona gelmesin. Ona gelmesin. Oh tam kaç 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 kaç. Ulan kaçakçı Penny alacağım, kaç. Kaç. dokuz dakika. Geçerli oluyor mu? Geçerli olmuyor tabii. Hu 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 hu. Kaçakçı Penny hayırlı uğurlu olsun beyler. King Tayfa'ya yakışır bir skin oldu. Ne? What? Ne? Beleş değil mi? Bir dakika, dükkana bakmam lazım. Ulan ben beleş zannediyorum. Beleş değil miymiş? Hayda, yirmi beş bin biriktir. Allah kahretsin. Beleş değil miymiş karakter? Lan o kadar da uğraşmıştım.
Görüyor musun Stu? O kadar da uğraşmıştım ya. Benim anlamadığım niye ben bu kadar ilerleyemiyorum? elli maç yaptım. Benim neredeyse şuraya kadar ilerlemem lazım, dört bin beş yüz altına şey gücü kadar. Yıldız gücüne kadar ama ben niye hala birinci kademedeyim anlamıyorum ya. Brawl Stars'ı anlayamıyorum. Hayır, lanet olsun. yirmi beş bin mi istiyorsun ya? Brawl Stars ya, yapma bunu ya bana. Sinirden kutuları açacağım ya. Sinirden sekiz tane büyük kutu açacağım ya. Allah kahretsin ya. Bu kadarmış. Bittim ben ya, bittim. Ya. Ya yirmi beş bin nedir anasını? Lan yirmi beş bin ben nasıl biriktireyim? yirmi beş bin istiyorsun. Oğlum bedavaya vermez ki zaten Supercell. Ben ne yapıyorum ya? Supercell bedavaya bir şey verse şaşarım zaten ya. Supercell. Supercell ya. Bibi ile Bibi'yi çıkartamadık gitti. Zaten onda elmas yetmez ya. Çıldıracağım ben ya. Ama yirmi beş bin biriktireceğime on bin biriktiririm. Karanlık taraf kar alırım ya. Allah'ım yarabbim ya. Ben çok bolu çok bozuldum ben ya. elli maçın emeğini alamadım. Bittim ben ya. Ya ya. on bir bin kupam hayırlı uğurlu olsun. Neyse. Görüşürüz. Çok mutsuzum.